Allah beni neden özürlü yarattı? Neden başka biri değil de ben engelliyim? Demek isyan mıdır? Kısıtlılıklar yaşandığında istemsizce yapılan isyanın günahı var mıdır? Hata etmek, unutarak ya da yanılarak günah işlemek beşeri zaaflarımızdan kaynaklanan normal bir durumdur. Bu yüzdendir ki Allah Teala tövbe kapısını daima açık tutmuştur. Tekrar hatırlatmak isteriz ki içtenlikle yapılan bir tövbe niteliği ne olursa olsun tüm günahları siler. Allah Teala bize Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin iki yüz seksen beş iki yüz seksen altıncı ayetlerinde bu tür durumlarda nasıl davranacağımızı ve dua edeceğimizi öğretmektedir. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti, müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler ve şöyle dediler. Onun peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Şöyle de dediler. İşittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz! Senden bağışlama dileriz. Sonunda dönüş yalnız sanadır. Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır. Ey Rabbimiz! Unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın, kafirler topluluğuna karşı bize yardım et.